Sosyal medya, internet, telefon ve oyun bağımlılığı gibi türleri bir arada barındıran, bulunulan ortamda sohbete katılmama durumunu açıklayan modern çağın bütünsel teknoloji bağımlılığına ne ad verilmektedir? A. Phubbing, B. Insomnia, C. Siberhondrik.
Sohbete katılmama durumunu, yani bir asosyallik de var sanırım burada. Bütünsel teknoloji bağımlılığı, hondrik, siberhondrik, insomnia. İnsomnia'nın kelime anlamını nedense böyle açlıkla ilgili bir şey aklımda ama yani onun sanki çok konuyla alakalı olmadığını düşünüyorum. Pubbing. Pubbing. Burada Tufan hocamıza dönsek, bir onun fikrini alsak, ondan sonra devam etsek sanırım.
Tamam.
Yani evet, yani siberhondrik ya da pubbing arasındayım biraz ama Tufan Hoca da yardım rica edelim.
Pekala, Tufan hocamıza dönelim. Hocam bir şıkkı elerseniz aslında işleri bayağı bir kolaylaştıracaksınız.
Evet, bu siberhondrik etrafımızda çoklukla karşılaştığımız bir durum. Hani bazı arkadaşlarımız vardır ya, ya benim biraz midem ağrıyor, karnım ağrıyor, dur ben bir internetten bakayım neymiş bu diye kendisine <laughs> internetten hastalık arayıp bulup tanı koyup ona göre ilaç kullanmaya çalışan tipler vardır. Onların bu tutumuna siberhondrik deniliyor imiş. Ben C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam. Vallahi arada bir demek hepimiz siberhondrikiz. Bunu anladık. <laughs>
Kendimize bir tanı koyduk şu anda yani.
Evet.
Yine tekrar insomnia'yı düşünüyorum. Kendi acaba doğru mu hatırlıyorum diye.
Ne hatırlıyorsunuz?
İnsomnia'nın böyle nedense böyle açlıkla kelime anlamını aslında biliyor olmam lazım da. Yani bildiğim bir kelime ama unuttuğum, yani İngilizce karşılığını Türkçesini unuttuğum bir kelime. Nedense böyle bir açlıkla bağdaştırmışım onu. Bir aç kalma, uzun süreli aç kalma gibi bir şeyle bağdaştırıyorum nedense. Pubbing. Pubbing. Burada A şıkkı pubbing diyeceğim galiba. Yani bu riski alacağım. Çok emin olmamakla birlikte A şıkkı pubbing diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.